Rüyada kral görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada kral görmek. Bu rüya çok hayırlı bir rüyadır. En zor anlarda rüya sahibinin karşısına çıkıp yardımcı olacak ve destek verecek ahbaplara ve dostlara delalettir. Gerek günlük yaşamda gerek iş yaşantısında başarıya ulaşmak ve gelecek planlarına devam edebilmek için atılması gereken adımların kararlılıkla atılmasına yorumlanır. Rüyada kral olduğunu görmek. Rüyada kral olduğunu gören kişinin, ülkesi için çeşitli çalışmalara katılacağı ve bu çalışmalarla ülkesine üstün bir hizmet yapmış olacağı ve ülke temsilinde çok başarılı olacağına yorulur. Kral olduğunu gören kişi için her zaman hayırlı rızkın olduğuna işaret eder. Rüyada kraliçe görmek. Rüyada kraliçe gören kişinin, evinde bolluk ve bereketin artacağına ve istenen miktardan da fazla ürüne kavuşulacağına işarettir. Bolluk ve bereketin uzun yıllar süreceğine de delalet eder. Rüyada kraliçe olmak. Rüyada kraliçe olduğunu gören kişinin geleceği parlaktır. Rüya sahibinin, uzun ömürlü ve başarılı biri olacağına işaret edeceğine yorulur. Aynı zamanda, kişinin evlenmek istediğine ve hayırlı bir çocuk sahibi olmak istediğini belirtmektedir. Rüyada kral tacı görmek. Rüyada kral tacı görmek, çok yakın kişiler tarafından alınacak çok özel ve güzel bir hediyeye yorumlanır. Hediyenin kişinin içinde bulunduğu ruh durumuna bağlı olarak seçileceğine ve rüya sahibini derin düşüncelere daldıracağına işaret eder. Rüyada kraliyet ailesi görmek. Rüyada kraliyet ailesi gören kişinin geçmişte yaptığı ve gelecekte yapacağı işlerde hakkını arayan kişilere karşı çok sert davrandığına delalet olur. Aynı zamanda rüya sahibinin iş yapamayacak duruma geldiğini belirtir. Rüyada kral ile evlenmek. Rüyada kral ile evlenmek, hatırı sayılır bir çevreye girmeye ve işlerini bu çevre üzerinden sağladığı ilişkiler ilerletmeye yorulur. Artık hayatın son zamanlarına gelindiğine ve bundan sonra yapılacak şeylerin hızlı bir şekilde yapılması yorumlanır. Videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.